Allah Allah! Bu sefer sağlama ev sahibi. Bir dakika, bir dakika! Aa! Gene Latif. Hayrola kayınbiraderim?
Bütün şartlarını kabul ediyorum. Yalnız benim de bir şartım var.
Neymiş bakalım?
Yarışı kazanırsan sıfır kilometrede Mercedes'i de alacağım, öteki isteklerini de yapacağım.
Neyse, ah canım gel seni bir öpeyim. Kafan nasıl?
İyi, ne oldu ki?
Yok yani, kendinde misin?
Kendimdeyim tabii.
Heh, tamam.
Yalnız yarışı kazanamazsan, şartsız şurtsuz hemen Sevtap'la evleneceksin.
Oldu. Sen mukaveleyi hazırla, yalnız noterden olsun. Pullu mullu.
Adem, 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 Adem! Adem evladım, ah çok çalıştı, çok! İnşallah şampiyon olur ya Rabbim!
Çabuk olun, çabuk olun! Noter anlaşmayı getirdi. Gel imza et!
Okumadan imza etme.
Peki, al oku.
Aa, arabanın markasını yazmamışsınız.
Neydi markası?
Mercedes canım.
Peki, yazmaya gerek yok. Söz! Mercedes!
Şahit olun noter bey.
Peki Adem Bey.
Seninkini istemem ama. Sıfır kilometrede olacak.
Ona da peki. Sıfır kilometrede. İmzala şunu.
Hayırlı olsun. Gel seni bir öpeyim Latifciğim.
Hey Adem!
E, bir dakika durun, e, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Paçayı kurtardık baba. Bu şapşal yarış marış kazanamaz.
İnşallah oğlum, inşallah.
Hem de nasıl kazanacak?
Dikkat dikkat! Yarışmacılar lütfen start çizgisi üzerinde yerlerini alsınlar.
Adem! Adem! Üstad! Adem! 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 Adem!
Adem, Adem!
Sus kız!
Ne oluyorsun be?
Baba öldüreceğim bu kızı ha!
Boş ver oğlum, boş ver!
Dikkat dikkat! Yarışmacılara son ihtar, yarış başlıyor!
Aa, ne oldu?
Kalleş papuç, tam zamanını buldun, çözülecek.
Bu iş bu kadar baba!
Ay nazar değdi oğluma! Ay, nazar değdi, hadi, hadi Adem!
Bir dakika, durun, durun, durun!
Rezil olmadan bırak bu yarışı! Giden gitti oğlum! Ha!
Sana öyle geliyor. Beni geçecek postacı daha anasından doğmadı.
Ah bir yetişti Adem abi!
Selamun aleyküm. Müsaadenizle efendim.
Allah'ım, şu yarışı kaybetse de kurtulsam. Nefesi nefesi kesilse de geberse!
Baba, kurtulduk.
Adem abi yarışı kaybetti.
Yok be, baksana peşlerinde.
Dayan Adem abi, dayan! Hadi Adem abi be!
Allah'ım benim oğluma güç ver!
yüz yirmi metrekarelik daire, sıcak sulu, kaloriferli, bilezikler, kolyeler, on bin mark bankaya, üç takım elbise, biri lacivert çizgili, sıfır kilometrede Sevtap, aman Mercedes! Bastır Adem, bastır!
Hadi Adem! Gayret! Hadi koş! Hadi! Hadi, gel buraya çabuk! Hadi benim koçum! Hadi benim aslanım! Hadi! Hadi gel! Gayret! Bastır! Bastır çabuk çabuk çabuk!
Ne o, kazandın mı?
Tabii ya, kazandın!
Yok ya!
Vallahi!
<laughs>
Susun lan! Hadi yürü, yürü, yürü hadi!
Hakikaten büyük adammış baba. Az daha donuma kadar alacaktı. Ee, hakkını helal et baba, ver elini öpeyim.
Acelen ne be oğlum?
Adem omuzlardan inmeden ben sınırı geçeyim. Bu adam mukabele falan dinlemez. Bakarsın fikrini yine değiştirir, ne olur ne olmaz.
Adem'im benim, aslan oğlum!
Artık evlenelim mi?
Evlenelim artık kız.
Evlenelim vallahi, burama kadar geldi.
Allah'ın izniyle kızını istiyorum Rasim amca.
Verdim gitti. <laughs>
Bir tanedir benim kayınbabam, bir tane. Büyük adam. Gel seni de Rasim amcayla evlendirelim.